Merhabalar. Bu videoyu yanlışlıkla ses almaya çalışırken kapattım. Şu an bu videoyla devam ediyorum ama ilk önce arkadaşlar sizlerle beraber hemen o videoyu yüklemeye alalım. Çok hızlı bir şekilde. Şöyle yükleyelim. yirmi sekiz dakika. Mortis bin kupa. Kuap değil, kupa. Tamam. Sonraki diyelim. Video yükle diyelim. Tamam, video yükleniyor. Sağ ol. Bakalım nasıl gözüküyor. Oy anam, oy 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 oy. üç tane bin kupa. Ulan Mortis'leri bin kupa yapacağım, hiç aklımın ucundan geçmezdi ha. Evet ya. Baksana üç tane karakter. Lily, en önemlisi Lily ama. En önemlisi Lily. Oğlum çok güzel gözüküyor lan. Bu videoyu da bugün yayınlayacağım arkadaşlar. Kanka. G V S yazacağım. Bu videonun ismi ve şey olsun. G V S. Hiçbir zaman. Mortis. Tek Mortis yazdım, hazır verdim. Hiçbir zaman da Mortis oynamayacağım ama kupa yerinde. Kupalı yerlerde Mortis oynamayacağım. Yoksa neden oynamayayım? Şu an bu arkadaş bin kupa bir mallık yaptı. Bu arada yanlış diz gücünü seçmişim. Sarmalı yılını seçmemişim. Onu fark ettim. Eee aga. Aynı bin kupa. Bir zahmet alayım. Mal gibi hamle harcıyor bu arada. <laughs> Kaan ayıp olmasın ama. Gel istersen gel gel. Oha.
Tamam. İçinden geçtim. Demek ki Mortis karakteri adamın içinden geçiyormuş. Tamam. Kanka vallahi. Ah be. Dur şu an hiper şarjım var. Ya o da hiper şarj atacak ama olsun. Ben daha avantajlıyım. Ezdim yalnız, içinden geçtim. İçinden geçtim. Şimdi ne söyleyeyim mi? Şimdi Onun Edgar vardı değil mi? Edgar. Arkadaşlar Edgar'ı bin kupa yapayım mı, yorumlara yazın. <laughs> Edgar'ın kostümü de öküz gibi. Kasarız ya, şu Edgar'ı da yapalım. Edgar'ı da yapalım. Ama Efgar'ı da yazdım ya, yanlışlıkla yazdım. Efkarlı halim. Pardon. Ay. E, oğlum Efkar'ı da. Edgar. Ya yazamıyorum. Edgar versus yapalım. Sonra. Heh. Bir an yazmayı unuttum. Klavye Edgar yazamıyor galiba. Hiç. Şey olmuyor yani. Aa, aa, aa. Bu arada Edgar'ın kostümü aşırı güzel. Müthiş bir kostüm. Baksana şuna. Öküz gibi kostüm. Zıpladım ortaya. Adamın Edgar'ı da alırım. Kanka sen kaçıyorsun ama. Tamam.
Nasıl hiper şarjdın lan öyle?
Miracles do happen. Back on the grind. Divine intervention, anyone? I guess miracles do happen.
Aşırı hızlı vuruyor.
Last.
<laughs>
Giving angelic angst. Mythical moment. Wow.
Basit.
I guess miracles do happen. My own niche.
<laughs> Ya.
In the name of reluctant righteousness.
Bir şey söyleyeceğim. Bu Edgar'ın enderliği ne bu Edgar kostümünün? Hiç bakmadım da.
Ugh, guess I have to be heroic.
Hı. Hiper şarj kostümleri. Karamaya kadar hiper şarj kostümü mü? T Ş K. Oğlum yalnız o kostümünü dikkatli inceleyince bir şeyler fark ettim. Bak gözler var.
Prepare to face divine.
Sağlarda gözler var. Bu gözleri görmemiştim ilk defa. Arkadaşlar bu arada Edgar'da minik yapmamı istiyorsanız yaparım yani, benim için sıkıntı değil. Ben öküz gibi kastığım için Edgar'ı da yaparım yani, benim için basit. Bu arada arkadaşlar ben bu etkinlik bitmeden bayağı bir karakteri yüksek kupa yapacağım. Etkinlik bitince şeyler gidebilir. Bu karakterler, bu yeni sistem gidebilir var. Belli rankların. Bu yüzden üç yüz gibi kasacağım. Mesela Edgar'ı kasabilirim. Edgar kasması basit karakter çünkü.
In the name of reluctant righteousness.
Ama var ki Edgar'ın şey değil, level yok. Yani level yok dedim. Fazla level yok. Atlayacaktım da yani şimdi. Acıdım. Atlarım he. Şşt, atlarım bak.
Angels need grace too, you know. Giving angelic angst. In the name of reluctant righteousness. Too angelic for this. Rhinos engaged. This is ruining my beautiful aura. That's my aura points.
Oh be. Oh.
Prepare to face.
Arkadaşlar çok konsantre oluyorum o yüzden. Ben konsantre olunca daha güzel oynuyorum. Konuşunca güzel de oynayamıyorum.
Why am I always involved?
Neden kusura bakma anlamadım ama neyse. Oğlum var ya, Kaan da benim sayemde. Kaan vallahi bak benim sayemde bin kupa olacaksın Mortis'te. Oğlum var ya, az çakal değilsin. Az çakal değilsin. Bir kupa, bir kupa üstü değilsin. Bir kupa üstü değilsin. Bir kupa. Bir de bu Kanka sen yukarıdaki yükü al. Ben dur ben sana yardım edeyim.
In the name of reluctant righteousness.
Oğlum Edgar'ın Mortis'ten mi daha az? Aa gel lan gel. Sen hayırdır lan? Sen kime şeker yapıyorsun lan? İki kişi alırız bu arada bu Edgar'ı. Neyse biz o kadar çok şey yapmayalım. Burada X, Jen X var.
Intervention, anyone?
Tehlikeli. Şu anki durumumuz iyi mi derseniz pek de iyi değil. Ha ben bana bok çuvalına <laughs> bok kuyusuna gittim yani.
Ölme. Ölmezsin değil mi o kadar, bu kadar kısa bir sürede? İki saniye bak. Bir saniyede ölmezsin.
You've met your divine match.
Aa, kaçırdı.
Try again, or maybe don't.
Aa! Allah kahretsin. Abi adam bir kere öldü, hiçbir şey yapmamış ya.
Guess I have to be heroic.
Hiçbir şey yapmıyor. Benim en yüksek kupa karakterim ne? Angelo. Tamam. O zaman Angelo yapayım. Yok, Angelo olmaz. Edgar en mantıklısı. Ama Edgar da dört yüz kupa yani. Az değil. kırk maç lazım. Allah, çok sıkıldım. Videoyu da burada tamamlamak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten gitmem gerekiyor. Görüşürüz diyeceğim. Daha fazla bu tarz video için beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.